Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün hemencik hemencik güzel güzel kupa kasıyoruz. Şimdi ben biraz önce biraz böyle 850'ye getirdim bunu. 812'lerde falan bir şeydi. Sonra dedim ki video çekeyim. Sonra böyle 1000 kupa yapabileceğiniz en iyi ikili olduğunu <laughs> düşündüğüm karakterleri söyleyeyim. Tabii ki de Penguş ve Byron. Şansımıza ilk maçtan Byron denk geldi. Bu map'te herkes şu an Penguş Byron giriyor. Biz biliyorsunuz şey bolluk kıtlık mıydı? Yok. Ay her şeye bolluk kıtlık demem peki benim. Takım arkadaş. Durun. Ne diyordum ben? Hangi map'te o ya? Bizim 1K yaptığımız. Açık olan bir map vardı ya. O map işte. Neyse. Tamam arkadaş. Tabii benimki Max değil şu an takım arkadaşım ama. Max olaydı iyiydi. Oh yo. Şimdi bu iki ya görüyorsunuz zaten maçta. Çoğu karakter ilk başta 800'den işte 850'ye gelirken bu kadar çok Byron'la B yoktu. Ama B demişim, Penguş yoktu. Bir durun be. Aklımızda yok. Şimdi böyle iki takım mesela illaki bu çiftli falan. 1K'ya kasmak için güzel karakter. Ben birazcık böyle 900 kupaya yaklaştırmaya çalışıyorum. Çünkü Stu'yla biz şey kasmıştık ya. Ay her yerden bir şey çıkıyor ya. Stu'cukla şey kasmıştık ya biz. Byron'u kasmıştık Burak'ın. O yüzden benimki birazcık geride kaldı. Ben birazcık yaklaştırayım diye uğraşıyorum. Şu an dün akşam Burak'la biraz denedik ama şey ya biraz değişik geçti, benim oynasım gelmedi. Sonra bıraktık. Biraz önce biraz deneyeyim dedim. Kasınca dedim tamam gireyim ben buna biraz daha. Şimdi biraz böyle random kasıyorum. Sonra Burak'la birlikte kasacağız. Ben biraz Burak'a yaklaştırmaya çalışıyorum. Burak'ın şu an 810 kaçtı ya? 810 küsurlarda, 910 küsurlarda bir şey. İşte bu ikiliyi yine biz iki hesapta da 1K olsun diye uğraşıyoruz. Eğer böyle takım falan bir şey bulabilecek gibiyseniz bence şey yapabilirsiniz. Kasabilirsiniz bu ikiliyi. Vallahi mükemmel oldu. Orada öldüm ama olsun. Güzel oldu. Çünkü onlar orada bekliyorlar. Ne güzel oldu. Bak hep bir Byron bilmem ne falan var. Byron gerçekten şu aralar çok iyi gidiyor. Ben de böyle ufak ufak ufaktan ufaktan kasma derdindeyim. Bir an önce şey olsun istiyorum ya. Hesabımda birkaç tane daha kırmızı böyle bir 30 rütbeler bilmem neler olsun. Şu an zaten en yüksek kupamda takılıyor olmam lazım.
Çünkü bunun üzerine daha önce kasıp hiç böyle bir şey düşmedim şu an. Güzel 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 tatlış tatlış bitsin istiyorum hemen ama bakacağız. Piper. Piper biraz yoruyor burada aslında. Çocuk iyi oynayacakmış gibi duruyor ama. Şu biraz yaklaşsınlar diye şey yaptım da. Abi şuradan da birileri geliyor ya. O yüzden biraz çünkü her yer penguş arkadaş. Bir şöyle ortadan bir kolaçan edelim. De kimseler de gözükmüyordu. Bu map'i seviyorum ben ya. Hep böyle bu map'te oynadığım zaman söylüyorum bu map'i seviyorum diye. Yük yok. O yüzden hoşuma gidiyor bu map benim. Güzel oluyor. Güzel geçiyor. Nerede kapıştılar? Ne oldu ya? O köşede herhalde büyük ihtimalle. Değil mi? Çünkü o oraya gitmişti. Ha, penguş geliyor. Diğerlerinin yükü daha çok. Şurada Max'te şey gördüm. Bizim bununla gitmemiz lazım. Burada bu ikilerin yükü az galiba. Aynen bunlar geliyor. Bunları dönmek daha mantıklı şu an. İyi, ortadan da onlar gelmiş herhalde. Biraz şöyle kaykılacağım. Çünkü takım arkadaşım öyle de bilir. Bilmiyorum şimdi. Penguşlar da bırakmıyor. Hı. Tamam, onlara da gidecekler galiba. Neyse ben yine <laughs> yoklayayım da. Ama şöyle güzel güzel kasmak istiyorum şunları ya. Bitsin gitsin bir an önce istiyorum. Süper oldu. <laughs> Mükemmel oldu şu an. Çok güzel. Bunu bakalım. Şu ben biraz yaklaştırsam tamam, onu da tamamım ya. Vallahi. Maç da bulmuyor artık, hani biraz uzun sürüyor maç bulması da. Tatlış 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 tatlış. Maçlar gelsin istiyorum ama bu aralar gerçekten hani kasmak istiyorsanız böyle 30 rütbeye en rahat kasabileceğiniz iki karakter Penguş'la Byron. Ama takım girerseniz daha rahat olur. Böyle tek tek harbiden neyle eşlediği de belli olmuyor. Saçma sapan da geçebiliyor. Ama bu ikiliyi rahat kasabilirsiniz. Biz zaten Byron'la şey kastığımız, Penguş kastığımız videoda demiştim ki çok herhalde en rahat kastığımız karakterler olabilir demiştim. Geç ben kastım her karakter için <laughs> aynı şeyi söylüyorum bazen de. Sadece bir tanesinde böyle rahat geçmedi diye söylediğimi hatırlıyorum. Bir tanesi çok yormuştu. İki tane böyle karakterle biraz zor olur bu yani. Şuraya döndük de. Supuçuk'la biraz zor geçebilir bu iş. Ay ortaya girdim. Gene var ortada ama.
Ay, uf, adamın taretinin arkasında, şeyin, penguşunun arkasında kaldım ya. Benim bir tane vurdu öldürdü beni. Şu arka tarafında kalmak gerçekten biraz yoruyor ya. Ne ara savurdun onu içeriye ya. Benimki vardı da ben onun arkasında değildim ya. O da atmış direkt. Biraz darlasın. Bir üç takım kaldı burada. Bu Cini de bizi salmayacak. Ay, ay, uf. Yorucu. Penguşuydu bilmem nesiydi. Her şey bir yerden çıkıp geliyor. Bu maçta biraz hayır gelmeyecek gibi duruyor. Ya takım arkadaşım şunu durun da işte şunun takım arkadaşım bir daha alalım. Of ya, geldiler artık dibimize. Buradan kaçış yok. Diğer takım da gelmiyor ha. Olduğu yerde öyle duruyor herhalde. O ortayı yoklayıp duruyor. Ortada adam mı kaldı? Biz öleceğiz. Biz ortada kaldık. Benimki de uçtu gitti. Yanlışlıkla uçtu herhalde. Yok oldu. Ya böyle olduğumu sevmiyorum işte. <laughs> Allah Allah. Neyse bir maç daha oynarım. Buradan toparlarım ya. Ya bu kadar kasmışken bunu toparlarım. Tonton'da dün yayın yaparken kastım. 850'ye onu da kastım. Bu aralar böyle 850'lere başlamak istiyorum ama işte bakalım ufak ufak belki denerim. Bu map'te gerçi şu an kasıp girip şey yapabileceğim bir karakter yok. Çünkü çoğu böyle 900'e yakın bu map'e gidecek karakterlerin. 850 olan da var. Mesela Brock falan girerim aslında ben buraya ama Brock falan benim 850 oldu. O yüzden o öyle bir durur. Sanki 1000 kupa yapıyorum maçta bununla. Gerçi bir yaklaştı sayılır da. <laughs> Yaklaştı da sayılır ama. Of, Surge. Surge. Ben sevmiyorum böyle açık maplerde. Biraz küçük bir karakter ve şu an girilen karakterlerin hepsi uzun menzilli ve hızlı karakterler. Sen hızlı bir karakter değilsin ki. Sevmiyorum ben böyle. O hiç ortada kalasım yok valla. Savura savura. Savura savura gideyim de. Oy, oy, oy. Şimdi olabilir. Çünkü Edgar gelmiş. Edgar'ı biraz yoran bir karakter kendisi. Öldürdü. Şöyle. Şuradan.
Bir tane bu ulti atacak. İyi bari. Yemedim. <laughs> Yemedim, ben yemem bunları. Şuraya bir taret atayım. O orada dursun. Çünkü yok artık. Bak bak bak. Bak bak neler oluyor. İşte penguşun faydaları bu. Şu minnak gittiği zaman böyle kim nereye pusmuş onu görebiliyorsunuz. O güzel oluyor. Onlar da ona geliyorlar. Taret şey yapıyor ya. Arkadaş. Bak bak. Herkes vallahi biz yine ortada. Ama üç yükümüz var da. Abi şu Byron çok yoruyor ya. Çok yoruyor harbiden. Şuna gitsin. Burada atacağım yere gitmiyor. Nasıl bizi sıkıştırıyorlar. Diğer takım da şurada. Valla bana vursa ben bittim. Allah'tan yetişmiyor menzili işte. Surge'ün zararları da bu işte. Abi can basmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Onlar da ne kütükmüş harbiden ya. Adam orada dibinizde pusmuş, hiç haberleri yok. Ha, şu takıma gitmem lazım benim ya. Vallahi öleceğim. O da ölecek bence. Takım arkadaşım da. Bak Surge'le ne yapıyorsun abi? Sadece öyle dolanıyorsun. Bir şey yaptığın da yok yani. Öyle geziniyordu orada yani. İşte iş yapmayan karakteri ben sevmiyorum oyunda ya. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.